Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu hayal kurmadan olmaz. Çocukken ustası olduğumuz bu beceriyi büyüdükçe kaybediyoruz. Neden kaybediyoruz? Çünkü daha az kullanmaya başlıyoruz. Neden daha az kullanmaya başlıyoruz? Çünkü etrafımızdaki insanlar bize diyor ki hayal kurmayı bırak. Hayatın gerçeklerini gör artık. Hayat senin hayal ettiğin gibi değil. Hayat acımasız, hayat katı, hayat adil değil. Hayatta kalmak istiyorsan mücadele etmen lazım. Çok çalışman lazım, acı çekmen lazım. Sonuncusu hafif abartı gibi duyulsa da gerçekten bunu bile söyleyen insanlara şahit oldum. Hem de defalarca. Ama arkadaşlar bizler eğer hayal kurma becerimizi bırakırsak, şöyle düşünelim. Bu beceri bizim bir yerden kazandığımız bir şey değil. Tamamıyla içimizden, özümüzden gelen bir şey. Çünkü bu dünyaya geldiğimiz anda en saf halimize en yakın olduğumuz zaman da bizimle birlikte olan bir beceriden bahsediyoruz. Ve bizler bu beceriyi kaybettiğimiz zaman aslında özümüzden gelen bir şeyi tamamıyla ortadan kaldırmış oluyoruz. Ve aslında artık çok iyi biliyoruz ki bizim hayattaki en doğru yönlendirmelerimiz özümüzden geliyor. Özümüzden gelen bu beceriyi kaybetmeye devam edersek hayatımızı istediğimiz gibi şekillendirmemiz çok ama çok zor. Bugünkü konumuz bu. Hayal kurmadan neden olmaz? Hayal kurmak neden önemli? Bence çok önemli bir konu. Çünkü dediğim gibi birçoğumuz bu becerimizi kaybediyoruz. Hayal kurmaya olan inancımızı kaybediyoruz. Sadece ne için? Tırnak içinde gerçekler için. Ama gerçek dediğimiz şey ne? Doğru dediğimiz şey ne? İyi dediğimiz şey ne? Kötü dediğimiz şey ne? Bu dünyada deneyimlediğimiz her şey başka bir şeye kıyasla o sıfatı elde ediyor. Dolayısıyla aslında bizim gerçek dediğimiz şey bile tam anlamıyla saf bir gerçeklik olmamış oluyor. Gelin kendi gerçeklerimizi yaratmak için hayal kurmaya devam edelim ve hayal kurmanın neden çok önemli olduğunu bugün bu videoda bir kere daha vurgulayalım arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Evet arkadaşlar, kişisel gelişimle belirli bir düzeye kadar ilgilendiysek, hatta onu da bir kenara bırakalım, iyi bir gözlemciysek, ister kendi hayatımızla ilgili, ister başkalarının hayatlarıyla ilgili, şunu artık çok iyi biliyoruz ki insan hayatını kendi zihninde çizdiği sınırların içerisinde yaşıyor. O sınırları daha geniş tutan insanlar daha geniş deneyimler yaşayabiliyor, daha farklı deneyimler yaşayabiliyor, daha farklı hayat tecrübeleri geçiriyor. O sınırları daha dar bir alana sıkıştıran insanlar da daha dar bir hayat tecrübesi yaratıyor kendine. Şimdi biz bu zihnimizdeki inançları nereden elde ediyoruz? Bu sınırları nereden koyuyoruz? Tabii ki bugüne kadar hayatımızda yaşadıklarımızdan. Yani aslında zihnimizde çizmiş olduğumuz sınırların kaynağı geçmişte. Geçmişteki sınırların çizilmesi en çok neye bağlı? En çok 0-6 yaş aralığında bilinçaltının en yoğun şekilde programlandığı zamana bağlı. Özellikle o zaman etrafımızdaki gördüklerimiz, duyduklarımız, hissettiklerimiz, şahit olduklarımız bilinçaltımıza doğru olarak oturuyor. Hangisi en çok karşılaştıysak o en tepede olmak üzere. Doğrularımız o yaşlarda belirleniyor çoğunlukla ve ondan sonrasında da hayatımızdaki zihnimizde çizdiğimiz sınırlar genellikle bu doğruların etrafında oluşan diğer doğrularla ve bu doğrularla birlikte o çizgiler çizilmiş oluyor. Şimdi eğer biz geleceğimizi bugüne kadarki yaşadığımız hayattan daha farklı bir şekilde yaşamak istiyorsak, daha farklı bir gelecek çizmek istiyorsak, yani bugüne kadar gelen hayat çizgimizde ciddi bir değişiklik yaratmak istiyorsak, öncelikle bizim geleceğe dair farklı fikirlerimiz, farklı resimlerimiz olması lazım. Genellikle zihin gelecekle ilgili tahmin yaparken ne yapıyor? Bugüne kadar elinde olan, bugüne kadar topladığı verileri doğru kabul ediyor ve bu verilerin devamını sağlayacak şekilde ileriye yönük, geleceğe yönük tahminler yürütüyor, projeksiyonlar üretiyor. Şimdi eğer biz şu an içerisinde hayatın yaşandığı, gerçekten yaşandığı tek zaman dilimi olan şu an içerisinde bu geçmişten gelen verileri değiştirmek adına bir şey yapmazsak o zaman geleceğimizi geçmişimizden farklı yaşamamız mümkün değil.
Ama eğer bizler fiziksel hayatımızda yaşadığımız gerçekliklere konsantre olarak, onlara odaklanarak şu an içerisinde geçmişten gelen verileri değiştirmek istiyorsak bu da çok zor. Çünkü sonuç itibariyle şu anda yaşadığımız fiziksel gerçeklik geçmişten gelen veriler doğrultusunda karşımızda duruyor. Dolayısıyla biz bu zinciri kırmak istiyorsak bizim farklı bir şekilde düşünüyor olmamız lazım. Farklı bir noktada kendimizi görebiliyor olmamız lazım ki önceden gelen şeyden farklı bir şey yapmış olalım ki geleceğimiz istediğimiz doğrultuda değişebilsin. Şimdi hayal kurmak dendiği zaman bazı insanların kafasında canlanan resim, gözlerimizi kapatıp bir yat, böyle hayalinizdeki en güzel bulduğunuz, en iyi bulduğunuz karşı cinsteki veya ilgi duyduğunuz kişiyle bir ilişki, bir kariyer veya bir ev, bir araba, şu kadar para gibi şeyler kafamızda canlandırıyormuşuz gibi düşünse de bazıları, aslında hayal kurmaktan kasıt sadece bu değil. Bir insan bir gün işte çok yorulmuş ve canı çok kahve çekiyor olabilir. Ve iş sırasında şöyle 2 saniyeliğine gözlerini kapatarak ya da kapatmadan uzaklara dalıp o kahveyi hayal edebilir. Bu da bir hayal kurmaktır. Ve bu da aslında o anda devam eden tırnak içinde gerçeklerin dışına çıkmaktır. Çok ufak çaplı da olsa bir hayal kurmadır. Ve o kahvenin hayali o anda kişiyi duygusal olarak sıkılma noktasından daha hoşnut olacağı bir noktaya götürebilir. Ve buradaki yarattığı duygusal değişim onun enerjisinde bir değişim yaratır ve bu da bundan sonraki devam edecek olan, arkasından gelecek zaman dilimindeki yaşayacağı gerçekliği aynı şekilde olumlu şekilde etkiler. Yani hayal kurmaktan kasıt gözlerimizi kapatıp hayatta olmazsa olmaz buna mutlaka ulaşmalıyım dediğimiz en zirvedeki hedef değil, 5 dakika sonra yapacağımız bir şeyle ilgili olabilir. Kendimizi iyi hissetmekle ilgili hayal kurabiliriz. Denize girmekle ilgili hayal kurabiliriz veya herhangi bir şeyle ilgili hayal kurabiliriz. Hayalin büyüklüğünün, küçüklüğünün önemi yok. Eğer tabii ki hayallerimiz büyüyorsa ve şu an yaşadığımız gerçeklikten çok daha fazla uzaklara gidiyorsa bu kendi içimizde, zihnimizde bir dirence yol açabilir. Zihin orada hayal edilen şeyin bulunan noktadan çok uzak olduğunu düşünüp orada bizi pek desteklemeyebilir. Burası önemli. Aynı olumlamalarda olduğu gibi olumlama yaparken eğer bizim için çok önem arz eden bir konuda Ulaşmasını zor bulduğumuz bir hedefi şu anda ulaşmışız gibi kelimelere döktüğümüz zaman zihnimiz yine aynı şekilde direnç gösterebilir. Çünkü şu an bulunan noktayla varılmak istenen nokta arasındaki fark çok büyük. Ama bugünkü konumuz olumlamalar değil. Ama sadece aradaki benzerliği paylaşmak istedim. Dolayısıyla bizler hayal kurarken ileride olmak istediğimiz kişiyi hayal edebilirsek, bir nesneden ziyade ileride yaşamayı hayal ettiğimiz duygusal durumu hayal edebilirsek ve o duygusal durumun etrafında olayları şekillendirebilirsek hayalimizde, yani öncelikle bir nesneyi veya bir kişiyi hayal etmektense kendimizi bir boşlukta mutluluksa aradığımız mutlu bir şekilde hayal edip, huzursa aradığımız huzurlu bir şekilde hayal edip, aşık bir şekilde ortalıkta dolanmaksa aradığımız kendimizi o şekilde hayal edip, hangi duygusal durumun gerçekleşmesini istiyorsak kendimizi bir boşlukta o duygusal durumu yaşarken hayal edebiliriz. Çünkü bu şu anda bulunduğumuz noktaya çok yakın bir hayal. Neden? Çünkü fiziksel hiçbir nesne ya da herhangi bir başka birisi bu hayalin içinde yok. Bu hayalin içinde sadece bir duygu var. Bir duygu durumunun yaşanması var. Ve bizler o duygu durumunu aslında şu anda yaşama kapasitesine sahibiz. Dolayısıyla kurduğumuz bu hayal aslında hiç de uzak bir hayal değil. O duygu durumunu hayal ettikten sonra şimdi o duygu durumuyla birlikte etrafta oluşmasını istediğimiz gerçekleri yavaş yavaş oralara koymaya başlayabiliriz. Bu bir insan olabilir, bir nesne olabilir, bir iş olabilir, para olabilir, sağlık olabilir. Ne olursa olsun sizin peşinizde olduğunuz duyguyu yaşatacak şey neyse önce duyguyu hayal ediyoruz. Arkasından da o duyguyla birlikte gelecek olan nesneleri veya artık neyse hayal ettiğim şey onu hayal ediyoruz. Bu şekilde bunu düzenli olarak yaptığımız zaman zihnimizdeki sınırları değiştirmiş oluyoruz. Ama işte işin ilginç tarafı bu. İnsan sadece oturduğu yerden gözlerini kapatarak, bir şeyleri hayal ederek, belirli şeylere odaklanarak zihnindeki sınırları nasıl değiştirebilir? Bazılarımız için bu birazcık imkansız gözüküyor olabilir. Ama bu da tamamıyla beynin, zihnin çalışma şekliyle alakalı. Çünkü bizim zihnimiz Gözlerimizi kapatıp bir şeyi hayal ettiğimiz zaman onu gerçekten oluyormuş gibi algılıyor. Evet, bütün sır burada. Yani biz insanlar hayal kuran çocuklara hayal kurma, gerçeklere dön diyoruz ama aslında o hayal kuran çocuğun beyninde o zaten gerçek olarak algılanıyor. Bu bir yetişkin için de aynı şekilde, herhangi bir yaşta birisi için de aynı şekilde. Dolayısıyla aslında hayal kurduğumuz zaman gerçeklerden uzaklaşmıyoruz. Şu anda karşımızda olmayan bir fiziksel gerçekliği hayal ediyor olabiliriz ama beynimiz öyle düşünmüyor. Zihnimiz öyle düşünmüyor. Yeteri kadar zihnimize o resmi tekrar tekrar oynatabilirsek, o duyguyu, özellikle resimle birlikte duyguyu, o yüzden duyguyu ilk önce koyduk ve şu an o duyguyu üretebilme kapasitemiz olduğu için hayalimiz bulunduğumuz noktaya yakın olsun diye bu iki önemli sebepten dolayı o duyguyu oraya koyduk. Beynimiz o duyguyla birlikte o resmi alacak, onu gerçek kabul edecek ve bunu yeteri kadar sık bir şekilde yaşarsa artık beyin bunu tamamıyla gerçek olarak kabul ettiği için bunun gerçekleşebilmesi adına, fiziksel boyutta gerçekleşebilmesi adına bizi yönlendirmeye başlayacak. Bunun kanıtlarını bizim karşımıza çıkartmaya çalışacak. Daha önceden her zaman geçtiğimiz bir yerde bu sefer farklı bir şey göreceğiz. Farklı bir yeri, belki de farklı bir kişiyi göreceğiz. Belki de farklı birisiyle konuşmaya başlayacağız. O konuşma başka bir şeye yol açacak. O yol açtığı şey başka bir şeye yol açacak. Ve en sonunda eğer biz gerçekten zihnimize o görüntüyü kabul ettirebildiysek, o görüntüdeki neyse bizim için gerçekleşecek arkadaşlar. İşte buna çekim yasası da diyebiliriz. Başka bir şey de diyebiliriz. Hayal kurmanın getirileri de diyebiliriz. Adına ne dersek diyelim. İnsan beyni bu şekilde çalışıyor ve insan beyninin bu çalışma şeklini bu şekilde kendi lehimize çevirebiliriz. Düşünsenize şu mekanizmanın tamamıyla bizim lehimize çalıştığını. Hep neyden bahsediyoruz? Hep istemese de aleyhimize çalıştığından bahsediyoruz. Bir de o güçlü mekanizmanın bizim lehimize çalıştığını düşünsenize. O zaman kim bilir neler yapabiliriz. O yüzden arkadaşlar hayal kurmadan olmaz. Çünkü hayal kurmazsak beynimize farklı bir gerçekliği kabul ettiremeyiz. O zaman beynimiz de geçmişten gelen gerçekliğin devamını karşımıza çıkarmaya devam eder. Bu sebeple hayal kurmak çok önemli. Ama dediğim gibi hayal kurmak derken göklerde uçmaktan bahsetmiyorum. Yaşamak istediğimiz duygu durumunu hayal edelim. Büyük bir boşlukta bu duygu durumunu yaşarken kendimizi görelim.
Derin bir nefesle içimize huzuru dolduralım. Ondan sonra yavaş yavaş istediğimiz şeylerin o boşlukta birer birer oluşmaya başladığını görelim. İş bu kadar basit arkadaşlar. Tabii ki bu hayal kurma işlemi bittikten sonra ne yapıyoruz? En önemlisi serbest bırakıyoruz. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.